Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Güzel. Yeni videoda daha birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte dual oynuyoruz. Bugün yanımda Onur var. Merhaba de Onur.
Merhaba.
Ne?
Merhaba.
Merhaba. Tamam. Gördüğünüz gibi dual oynuyoruz. Onur'la bağlandım. Dual birbirimize böyle vurmaya çalışıyoruz dualda. Karşımda da Onur var. Ama biz şu anda göremiyoruz. Şu karşı tarafta Onur var. Ben Onur'a böyle ateş ediyorum. Basılı tuttuğumda güç depolanıyor. Ve büyük bir şekilde atıyorsunuz. İşte böyle vurmaya çalışacaksınız.
<laughs> Büyük bomba.
Bam. Sıçtım ağzına. Ya 5'te biter, tamam mı? Size bir taktik göstereyim, bakın böyle. Yaklaşın çünkü tekliler sonuna kadar gitmiyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Hop, gelmedi bile. Sonra şöyle yapabilirsiniz.
Ben tarayacağım birazdan.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Taramaya bak. Bir tane bile gelmedi.
Ben de o zaman öyle taramam.
Yeah.
Yeah.
Of, bir tane vurdum.
Aha, bir tane vururuz tabii, bir tane.
Of, boğazımda hala klorlu su var zaten. Böyle içime çektiğim zaman öksürüyorum.
Hadi öl be.
Yeah. Birazdan karşı karşıya geçeceğiz, tamam mı? Birazdan öyle oynayalım.
Tamam.
Sonra attığım mermilerden onu anlamaya çalışacağım. Uf, iki tane vurdum. Ve hamleyi koyacağım. Hakkı.
<laughs> Fuck you.
Yeah. Hadi. Yay. İlk başlangıçta şöyle bir tarama yapalım.
Hemen oyuna başlar başlamaz taramaya başladı.
Kaç tane vurdum? Of. Kaç tane vurdum?
Ne?
Vurdum seni kaç kere?
2.
İki ya, sen beni bir kere. Ah! Üç kere vurdum.
<laughs> Vurdun mu?
Yay, hayır. Bakın böyle saldırılarda şu tarafa geçin. Gördünüz? Çok işe yarar.
Yeah. <laughs> Az önce gizlice Onur'a bak. Yeah. Mermilerini kovalıyorum. Şimdi vurdum seni. Sen benimsin bebeğim, bebeğim. Bebeğim, bebeğim.
Çok değişik oldum. Neden hiç vurulmuyorsun? Eyvah, özel bomba atacak, attı bile.
Ah, yep. Hayır, çok kötü vuruyorsun.
Ay.
Gördüğünüz gibi böyle yakın düşüyor. Bakın, o yüzden dibine gelip de ateş edin.
Üzgünüm ama hiç vuramadım.
Peki şimdi. Oha.
Hiç vurmadım.
Harbi mi?
Ama bombaların arasından geçtim. Havaya bir geçtim. <laughs>
Sen benimsin. Mermini vurdum.
Vallahi ama. Mermini vuruyorum. Mermini vurdum, mermini vurdum.
Bitireceğimle gelsin mi? Bam. Aa, sıktım çocuğu. Basılı tut. Tamam.
Oyuna başlar başlamaz taramaya geçiyor.
Diğer tarafa. Aa.
<laughs>
<laughs> Yeah, arasından geçtim. Boom.
Yine.
Boom. Kafadan öptü. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Al.
Görüşmek üzere. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.
Biz birazdan devam edeceğiz, bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bye.